Ancak cam kırıkları gibidir bazen kelimeler. Ağzına dolar insanın, sussan acıtır, konuşsan kanatır. Ordu'nun Fatsa ilçesi bugün şehidiyle vedalaştı. Pençe-Kilit Harekat Bölgesi'nde şehit olan piyade uzman çavuş Ümit Kesti son yolculuğuna gözyaşlarıyla, kalplerdeki cam kırıklarıyla uğurlandı.
Yolunu gözlediği evladı al bayrağı sarılı tabutla omuzlarda geldi. Umut bitti, söz tükendi. Piyade uzman çavuş Ümit Kesti otuz iki yaşındaydı. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde şehit olmuştu. Memleketi Ordu'nun Fatsa ilçesinde bugün cenaze töreni vardı. Annesi ağlıya ağlıya evladıyla vedalaştı. Şehidin kendisi gibi uzman çavuş olan kardeşi, iki yaşındaki oğlu,
Ümit var Rabbimiz der ki,
tüm yakınları, sevenleri oradaydı.
kişilere ölüler demeyiniz.
Piyade uzman çavuş Ümit Kesti gözyaşlarıyla, dualarla Fatsa Garnizon Şehitliği'nde toprağa verildi.